Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere öğrenci dostu, öğrencilere burs veren 15 tane eğitim kurumunu tanıtacağım. Hemen bu kurumların sitesine girip başvurularınızı yapabileceksiniz. Tabii bu başvuruları yapmanızdan önce de bu başvuru şartlarınızı, hangi şartlarla bu kurumlara başvurmanız gerektiğinden bahsedeceğim. Tabii ki spesifik durumlardan bahsedeceğim. Yani 4 tane fotoğraf, işte ikametgah belgesi, kimlik fotokopisi gibi değil de işte hangi şartlardan dolayı oraya başvurmanız gerektiği. Mesela bazısı diyor ki işte sadece Eskişehir'de doğan insanlar veya sadece İstanbul'daki bir üniversiteyi kazanmış kişilere burs veriyoruz gibi spesifik bazı burs şartları var. İşte bunlardan bahsedeceğim. Hızlıca hemen hangi kurumlar olduğu ve kurumların özel başvuru şartlarına başlayalım. Hemen hızlıca şunu da hatırlatayım arkadaşlar. Başvuru yapacağınız kurumlar vereceği burs miktarını tam olarak birebir söylemez. Ancak başvurularınız genellikle KYK bursu ve üzerinden değerlendirir. Yani bir kurum işte 1000 lira, bir kurum 2000 lira, 500 lira gibi burs veriyorum demez genellikle. Çok nadirdir. Ama KYK bursu ve üstünde verilir burslar genellikle. Ona göre de seçimlerinizi yapın. Bunlardan birincisi Sağlık ve Sosyal Yardım Vakfı. Sağlık ve Sosyal Yardım Vakfı öğrencilere burs imkanı sağlıyor. Birinci şartı lisans eğitimi olması, ikinci şartı örgün bir eğitime sahip olunması. Sadece ve sadece online başvuru kabul ediyorlar ve belirledikleri burs miktarı ise 500 lira Sağlık ve Sosyal Yardım Vakfı'nın. Aktaş Holding'in akev bursu. akev bursu da yine lisans öğrencilerine, halen okumakta olan ve yeni başlayan lisans öğrencilerinin örgün eğitim kısmına katılan öğrencilerden, temiz sicilli bulunan, yani adli sicilli temiz olan ve aynı zamanda da yine online başvuru kabul eden. Bunlar da bundan sonrakiler zaten burs miktarını pek belirtmemişler. Ancak KYK burslarından az olmayacaktır. Hiç başvurduğunuz hiçbir burs. Bugünkü KYK bursları da az çok belli zaten ne kadar oldu. akev bursu da bu şekildeydi. Toplum Gönüllüleri Vakfı. Toplum Gönüllüleri Vakfı da biliyorsunuz ülkemizde onlarca öğrenciye burs veren önemli bir kurum. Bu kurumda da yine lisans öğrencilerinin, örgün eğitimde okuyan lisans öğrencilerine başvuru yapabilecekler. Başvuru yapan öğrenciler şu şartı kabul ediyor özellikle. Haftada 4 saat boyunca toplum yararına faydalı olacak bir etkinliğe katılmak. Mesela işte öğrencilerin ders çalışmalarına yardımcı olabilir, yaşlılara bakım olabilir veya bir temizlik olabilir. O tarz bir etkinliğe katılıp haftada 4 saat bursu hak etmiş oluyorlar. Toplum Gönüllüleri Vakfı da bu şekilde burs veriyor.
Dediğim gibi alacağınız burs miktarı KYK bursundan az olmayacak. Vehbi Koç Vakfı. Vehbi Koç Vakfı da arkadaşlar yine lisans öğrencilerinin, örgün eğitimde okuyan lisans öğrencilerinin temiz sicil olmak kaydıyla bu bursa başvurabileceğini söylüyor. Vehbi Koç bursuna başvurmak için hemen Vehbi Koç'un vakfının sitesine girip oradan online başvuru formu dolduruyorsunuz ve girebiliyorsunuz burs başvuru sitesine. Ondan sonra da bursunuz onaylandıktan sonra başvuru tamamlanmış oluyor ve bursunuzu almaya başlıyorsunuz. Sabancı Vakfı, Hacı Ömer Sabancı Vakfı. Burada da yine lisans ve örgün eğitim var. Burada özel bir şey var ki dereceyle, yani binler, iki binler, on binler arası bir dereceyle başarı sağladıysanız ve bu dereceyle bir üniversiteye giriş yaptıysanız Hacı Ömer Sabancı Vakfı size bir öncelik tanıyor. Yani diğer başvuranlara göre. Bu da yine KYK bursuna az olmamak şartıyla yüksek bir burs imkanı size sunuyor. Hacı Ömer Sabancı Vakfı'nda yine online başvuru kabul ederek burs başvurusu yapabilirsiniz. İstanbul Sanayi Odası Vakfı. İstanbul Sanayi Odası Vakfı da arkadaşlar işte genel klasik şartlar, işte lisans öğrencisi, örgün öğretim okuyan ve Tekirdağ, Kocaeli, İstanbul üniversitelerinden herhangi bir bölüme, herhangi birine yerleşmiş, herhangi bir bölümüne yerleşmiş öğrenciler arıyor. Eğer bu bölümlerden birisini tercih ettiyseniz ve bu şehirlerden birisine yerleştiyseniz bu bursa başvurabilirsiniz. Yine burs miktarı KYK bursundan az olmayacak şekilde karşımıza çıkıyor. Milli Eğitim Bakanlığı bursu. Milli Eğitim Bakanlığı bursu özellikle öğretmen yetiştiren fakülteler, yani eğitim fakülteleri için burs imkanı sağlıyor. Eğitim fakültelerini ilk 5 tercih içine yazan ve bu fakülteye yerleşen öğrencilere karşılıksız burs imkanı sağlıyor. Mesela işte ilk sıraya Marmara Üniversitesi, ardından Uludağ, işte Ege, Pamukkale ve Akdeniz Üniversitesi ilk 5 tercih eğitim fakültelerinin herhangi bir öğretmenlik bölümü yazdınız. Hemen Milli Eğitim Bakanlığı'nın bursuna başvurabiliyorsunuz. İlk 5 tercihte olduğunuz için KYK bursundan az olmamak gibi bir lüksünüzle hemen bursunuzu alıyorsunuz. Gürsoy Okutma Vakfı yine lisans öğrencilerinin örgün eğitim içerisinde dahil olduğu öğrencilere, özellikle İstanbul üniversitelerine yerleşmiş öğrencilerin yerleştikleri bölüme de ilk sıralardan yerleşme şartları arıyorlar. Yani 45 kişilik bir mimarlık fakültesine girdiniz. İşte ilk 5 öğrencinin daha önceliği verildiği bir burs sistemleri var. Eğer bu şekilde bu şartları sağlıyorsanız Gürsoy Okutma Vakfı'nın bursuna başvurabilirsiniz. Gürsoy Okutma Vakfı'nın bursunu alan öğrencilerde de yine bildiğim gibi KYK bursundan çok çok yükseklerde burs alıyorlar. İstanbul Üniversitelerinden özellikle de Önden giren öğrenciler bu bursa başvurabilir. Eskişehir Sanayi Odası bursu. Eskişehir Sanayi Odası da Eskişehir il sınırları içerisinde doğmuş öğrencilere mimarlık, mühendislik ve İktisadi İdari Bilimler Fakültesinden bir bölüm kazandıklarında burs verebilecekleri, burs imkanı olduklarını söylüyorlar. İşte en önemli spesifik özelliği, şartı ise bursa başvurmanın Eskişehir sınırları içerisinde doğmuş olmak. Sanayi Odası böyle bir karar almış ve mimarlık, mühendislik ve İktisadi İdari Bilimler Fakültesinden bir bölüm kazandıysanız herhangi bir ilde, mesela İstanbul, Eskişehir doğumlusun ama ne yaptın? İşte İstanbul Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi kazandın. Bu bursa başvurabilirsin. Türkiye Diyanet Vakfı'nın bursu yine lisans düzeyinde örgün eğitim öğretim kazanmış öğrencilerin temiz sicili olmak karşılığında İlahiyat ve İslami Bilimler bölümlerini kazanmış öğrenciler bu bursa başvurabiliyorlar. Bu bursa başvurduktan sonra da işte seçilen öğrenciler gerekli miktarda burslarını alıyorlar. KYK bursu yanı sıra bu bursa başvurabilirsiniz. Yani sadece KYK bursunu almış olmak, mesela Vehbi Koç'tan da burs alayım, işte buradan da burs alayım değil de KYK'dan sonra buradan burs alabileceğiniz gibi bir seçenek sunulmuş. Benim çok sevdiğim bir burs veren kurum Zorlu Vakfı. Zorlu Vakfı ise örgün öğretim ve temiz sicil arıyor sadece arkadaşlar. Başvuruları ondan yapıyorsunuz. Ondan sonra bu başvurudan sonra da belli başlı üniversitelere vermiş. İşte Akdeniz Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi, Marmara Üniversitesi. Yani belli başlı daha üst seviyedeki üniversitelere burs imkanı sağlıyor. Oradaki öğrencilere burs imkanı sağlıyor. Zorlu Vakfı'nın bursunun işte hangi üniversitelere burs vereceğini başvuru formunda görebilirsiniz. Oradan kontrol ettikten sonra eğer size uyuyorsa bu kriter, Zorlu Vakfı'nın bursuna başvurabilirsiniz. TÜBİTAK bursu. Arkadaşlar TÜBİTAK bursu yine Türkiye'de en çok burs veren kurumlardan birisi. Buraya da işte tıp, mühendislik, doğa bilimleri, veterinerlik, sosyal bilimler, beşeri bilimler gibi bölümlerde kazanmış olmak herhangi bir üniversitenin veya bu bölümlerin yüksek lisansına başvuru yapmak, yani ilk kayıt olabilir, işte üniversite lisans fakültesini okuyabilirsiniz veya ekstra master'da işte yüksek lisansta TÜBİTAK bursuna başvurabilirsiniz. TÜBİTAK bursu da yine dolgun ve doyurucu bir bursa sahip. Eğer bu bursu da alırsanız sizin için çok yararı olacaktır. Çünkü çok yüksek miktarlarda burs aldığını biliyorum TÜBİTAK'ın. Verdiğini biliyorum daha doğrusu. TÜBİTAK bursuna da bu şekilde başvurabilirsiniz. Tekfen Vakfı. Tekfen Vakfı da işte lisans derecesinde ve örgün öğretime başvurmuş öğrencilerin yine sınav sonuçlarının yüksek olan bölümlerde işte yani işte 100 kişilik bir mühendislik bölümüne girdiniz. İlk 5, ilk 3 öğrenciye burs imkanı sağladıkları bir vakıf. Bu vakıfta da bursunuzu yine online olarak başvuru yapıyorsunuz. Tekfen de yine biliyorsunuz köklü ve güçlü bir grup. Bu grubun da bursuna inşallah vakıf olursunuz.
Türk Petrol Vakfı. Arkadaşlar, Türk Petrol Vakfı da yine İstanbul içerisinde bir üniversite kazanmak. Yani Ankara doğumlusunuz, o önemli değil ama İstanbul'da örnek veriyorum Marmara Üniversitesi'nin, İstanbul Üniversitesi'ni kazanma şartı veriyor. Temiz sicil, lisans dönemi okumanız gerekiyor ve örgün öğretimde okumanız gerekiyor. Bu vakıftan da alacağınız burslar yine KYK bursundan az olmayacaktır. Türk Eğitim Vakfı belki de bu saydığım 15 kurumdan en çok öğrenciye burs veren, hem öğrenci miktarı bakımından hem de ücret bakımından en fazla burs veren kurum. Lisans, örgün öğretim ve temiz sicil arıyorlar. Yani başvuru şartları da basit. Önemli olan bu başvuru sıralamaya girebilmek, işte kendinizin burs almaya ihtiyacınız olduğunu ikna edebilmek. Yine online olarak başvuruluyor. Dediğim gibi bu saydığım kurumlar içerisinde öğrencilere en fazla burs veren kurum Türk Eğitim Vakfı. Umarım bu kurumların başvurusunu yapıp kabul edilip bursunuzu alabilirsiniz. En çok burs veren 15 kurumdan bahsettim. Bu kurumların tamamı online başvuru yaptırıyor. Online başvuru süreci içerisinde de işte belli başlı evraklar istiyorlar. Bu evrakları tamamlayıp taratıp gönderiyorsunuz. Ondan sonra sonuçlar açıklanmasını bekliyorsunuz. İşte örnek veriyorum, ayın ilk 15 günü başvuruysa son 15 günü ise tercihlerin bu sonuçların açıklanma dönemi oluyor. Ondan sonra bursunuz kazandıysanız, eğer isminiz açıklandıysa listede, ondan sonra birebir telefonla aranan veya işte sizin tekrar başvuruyla şekilde bursunuzu hangi bankaya, ne zaman, nerede, kaç aylık süre içerisinde, kaç yıllık süre içerisinde alacağınız konuşuluyor ve ondan sonra bursunuzu almaya başlıyorsunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Burs başvurusu yaptığınız kurumları aşağı yorumlar kısmına yazıp hangisinden burs aldığınızı daha sonra güncelleyebilirsiniz. Bunu da bekliyorum sizden. Acaba başarılı mı veya bu video faydalı oldu mu? Onu da o sayede görebiliriz. Görüşmek üzere.